Biraz önce tatlı bir olay yaşadım. Ee, hemen arkamdaki pick-up araç yanıma yaklaştı, bizi de çek diye bağırdı. Ben de o arada kayıt yapıyordum. Ee, güzel bir parça vardı. Müzik açmıştım. O hem yolu çekeyim hem de e, biraz da olsa müzik çekeyim diye düşünmüştüm. O arada arkadaşlar benim kayıt yaptığımı fark etmiş herhalde. E, hemen akabinde kanalıma abone olmuşlar sağ olsunlar. Arabanın arkasında bisikletli adam yazıyor. Ön tarafta ve arkada YouTube bisikletli adam yazıyor. Muhtemelen o yazıyı görerek zaten el salladılar. Buradan kendilerine selam olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, yolda böyle güzel anılar yaşamak keyifli oluyor, eğlenceli oluyor. Allah razı olsun kendilerinden. Abone oldukları için de ayrıyeten teşekkür ederim. Selamlar. Arkadaşlar bugün temizliğe ayırdık. Ee, benim keçiyi hadi temizledik bakalım bir. Uzun zamandır işin çamurun içinde geziyormuş. Şöyle tertemiz ışık Allah'ın izniyle. Şimdi uğraşmayacağım ama çok rüzgarlı da. Bölgesi güzelleşti. Taşlık bir arazi, orada orada bir şey kalmadı diye. Bugün de hava fena değil, yumuşak ama rüzgarlı. Neyse ben şöyle yola çıkayım. Bugün de öyle bir günlük vlog diye atarız ya.
Sen, sen yap ben yokken pek. Grafisini öğretecek misin?
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün komşunun arabası arızalıydı. Onunla uğraştık. Şu anda ondayım. Hallettik gibi şöyle sorunları. Sanayide de birkaç görüntü aldım. Ee, öğleden sonra saat ikide de Allah izin verirse bir sokak hayvanlarını besleme etkinliği var. Karatay Üniversitesi Hayvan Dostları diye bir grup. Arkadaşlarla bir vesileyle tanıştık. Sağ olsunlar WhatsApp gruplarına dahil ettiler beni. İşte öğlen gelmek isteyen varsa diye yazmışlar. Ben de gelmek istedim, beyan ettim. Saat ikide buluşacağız onlarla. Bilmiyorum nasıl bir etkinlik olur, nerelere gidiyorlar veya ne bileyim nasıl besleme yapıyorlar bilmiyorum ama ilk defa gideceğim. İnşallah yeni dostlarımız da olacak. Onlarla beraberim. Öğleden sonra da bir çekim yaparım. Bunu da dahil ederim üzerine. Şöyle komşumun arabası arıza yaptı. Onunla uğraşırız. Sabah sabah bir çana sanayi çayı içeceğiz. Yaklaşık bir saattir buradayız. Bir istop etti araba. İteleyerek buraya kadar getirdik. Öğleden sonra da Allah izin verirse e, Karatay Üniversitesi'nde Hayvan Dostları diye bir grup var. Onlarla birlikte mama dağıtımına gideceğim. Saat iki gibi e, orada buluşacağız. Ben de biraz mama alırım yanıma bir torba kadar. Farklı bir grupla farklı bir yerde mama dağıtımı yapacağız inşallah. Değişiklik olsun.
Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Kanatlanıp göğe uçma, uçma sevdiceğim. Avcın değilim ki seni, kaçma sevdiğim.
Ayaktasınız abi.
Yıktın dağlarımı.
Geldim bu Karatay Üniversitesi'ne. Hukuk bölümünü arıyorum şimdi. Saat ikide orada buluşulacaktı ama saat bir buçuk, daha bir buçuk da değil, hatta bir çeyrek geçiyor. Ben biraz erken gelmişim. Biraz buralarda oyalanırım herhalde. Hukuk bölümünü bulabilirsem eğer. Bulamayacağım vaziyet. Muhtemelen arka tarafta, burada göremedim. Şimdi birilerine sorarım ya. Geldi. Ee, minibüste Mehmet Çetin abim. Minibüsüyle zaten pay götürüyormuş. Ee, minibüste gideceğim ben de. Ben arabayı buraya bıraktım. Bir yarım torba kuruma vardı. Onu da vereceğim. Gel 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 hadi. Gel gel. Gel.
Ay onun ayağında bir şey var herhalde ya.
Biraz kenara çekilelim.
Ayağının altı şey olmuş ya.
Hangisi? Bakın hele. Hadi bakayım. Sağ ön patağı verin.
Kaldırıyor havada.
Yok. Bir şeyin üstüne bak. Hadi gidelim. Meram bölgesine birer tane. Geri kalanların her tarafı da astıma çoğaltıyor. Gel. Gel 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 gel.
Abi buradaki yavrular bunlar değil değil mi?
Aslan ne oldu ya? Ne yapmacı? He? El mi vereceksin? He? Aferin sana. Aferin sana. Teşekkür mü ettin? He? Teşekkür mü ettin oğlum sen? Teşekkür mü ettin babam sen? Aferin sana. Ver elini. Aferin sana babam. Ha? Hadi mama ye sen kalk. Hadi aslanım. Ha, bir daha yapacağım. Hadi bir daha yapalım. Ver elini. Ver elini. Ver elini. Elini ver. Oo. Aslan.
Gel. Gel hadi gel. Gel yemek ye sen de gel.
Acaba bu neyse biliyor
Sen de gel. Gel sen de gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel seveyim gel. Gel gel babam sen gel.
Aa evet ya. Abla şey içi görünüyor ama zaten bak şurada.
Aa, ne güzel dizildiler ha.
Ya birinin ayağı şişmiş.
Hey.
Ayağı şişmiş. Ya bu da çok
Biraz yani.
Hangisinin şişmiş?
Ver elini bir daha. Ver. Ver elini, seni sevdim ben. Öbürleri sevdirtmiyor. Elini ver, elini, elini ver. Heh, aferin sana.
En, en yaşlı bu, en artist de bu.
Korkma Özge. Dur.
Gel. Gel gel buraya gel.
Oraya besleme diyor.
Ben de seveyim yemeğe git. Hadi yemeğe git.
Çok var.
Nasıl oynuyorlar?
Oo, burası full aksiyon abi. Çok kalabalık ya. Gel. Anam be, kalabalığa bak. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum. Çok fazla köpek var ya.
Gel hadi.
Vay maşallah. Allah. Harika bir görüntü ya.
Orada o iki tane daha dur bak. Orada arkadan bir daha da. Hayır.
Abi sildi süpürdüler, hiçbir şey bırakmadılar ya. Kardeşim yardım edeyim mi? Yürüyerek yapman lazım. Ha. Üstüne gelirler. Yürümen gerekiyor abi.
Yok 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 yok. Yok yok yok. Böyle hızlı git yalnız.
Besleme ile ilgili videomuz e, umduğumdan uzun tuttu. Yani ortalama on iki on üç noktaya falan uğradık biz. E, bunu yani beslemeyi komple bu videonun arkasına ilave edecektim ama çok fazla olacak. Yani ortalama yirmi sekiz otuz dakika falan sürecek video. Fazla sıkar diye düşündüm. Ee, bunun arkasına böyle küçük küçük kesitler atacağım o videolardan. Besleme ile alakalı videoyu da yarın yayınlarım arkadaşlar. Yani yarın e, komple besleme ile alakalı video yayınlarım ama seyretmenizi tavsiye ederim. Çok eğlenceli dakikalar geçti. Yüzlerce köpek bir anda üstünüze geliyor. Yani koyun sürüsü gibi inanılmaz keyifliydi. Yavru köpekler vardı. Hem sevdik hem sevindirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.